Selam arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bu havlu kenar modelini sizinle paylaşmak istedim. Çok tatlı, çıtı pıtı, hoş bir model. Şöyle önce dağ yapılıyor, sonra yeşilli, sonra da üstündeki gül. Modelimiz bu şekilde. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bu arada şöyle bu punch işinden yapılan bir havlu. Ben size göstereyim. Şöyle Gülsüm'ün mutfağı diye. Bunun yapılışını tamamını kanalda görebilirsiniz. Kontrol edebilirsiniz eğer merak edenler olursa. Şöyle köşeye bir gül koyduk. Tabii bunun özel iğnesi var. Şöyle köşelerden, kenarlardan şöyle desenler yaptık. Yazımız var. Gülsüm'ün mutfağı diye. Şöyle bir kalp koydum. Tasarım. Yani tamamen size kalmış ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Hoşuma gitti bu. Umarım siz de yaparsınız. Şöyle kenarına da bir ince bir şey koymak istedim. Hoş da oldu zaten. Güzel oldu. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Ve iplerimiz, şu renkleri kullandım. Tabi beyaz da var. Bunlar altın başak. Her zaman bu markayı kullanıyorum. İlk olarak beyaz ipimizle başlıyoruz. İki tane maydanoz dağımız arası için dokuz tane zürafa çektim. Bir tane daha çekip geri döndüm. Bir tane pırpır attım ucuna. Ve bir tane daha. Bunu bir tık büyük yaptım. Şimdi arası için üç tane zürafa çekiyorum. Üçüncüsünden geri döneceğim.
Yanındaki pırpırımın ucuna atıyorum. Burada da iki tane pırpır yapıyorum. Bunu bir tık daha uzun yapıyorum. Aşağı iniyor. Burada da bir tane pırpır yapıyorum. Çok uzun olmayacak. Yine arası için üç tane zürafa. Buradan geri dönüyorum yine. Hemen buraya attım. Ucuna iki tane küçük pırpır yapıyorum. Maydanoz dağımız bitmiş oluyor. İndiğim yerde de yapıyorum. Burada dibine atıyorum. Ve dibinde de bir pırpır yapıp dağımı bitiriyorum. Evet, şimdi arası için yine dokuz tane zürafa çekmem lazım. Tabii benimki burada bitti artık. Şöyle beş tane oldu. altı, yedi, sekiz, şöyle ikili atıp bitiriyorum. dokuz. Şimdi şu yeşil kısma geçebilirim. Şimdi yeşil ipimi taktım. bir, iki, üç, dördüncüsüne atıyorum. Bir boşluk bırakıp ikincisine atıyorum. Burada bir tane yuva oluşturdum. Fazla da alalım. Yuvanın içine bir tane boş dönüyorum.
Buraya toplamda altı tane pırpır yapacağım bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş ve ikili atıp bitiriyorum. altı. Yeşilimiz bu kadar. Dediğim gibi zaten çıtı pıtı kolay bir model. Şimdi üstündeki modele geçelim. Şimdi ipimi taktım, pembe ipimi. En baştakine sabitliyorum. Buralara küçük küçük yuvalar yapıyorum. Sırasıyla üzerinden geçiyorum. Şöyle tersten geliyorum ben ama e, gelemeyenler için bu taraftan da gelebilirsiniz. Sonuncusuna da attım. Yuvaya sık bir giriş. Bu ilk baştaki yuvanın içine üç tane pırpır. bir, iki, üç. Şuradakine atıyorum. iki tane zürafa yaptım arasına. Hemen dibindekine üç tane pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Yine aynı şekilde burada iki tane zürafa yapıyorum. bir, iki, en ucuna da iki tane pırpır. üç tane pardon. bir, iki ve üç. Bunu burada kesiyorum. Bu ilk sırasıdır. Ve ikinci sıramızda buradaki ortadaki pırpırımızın ilk baştaki ilmeğine atıyorum. Yandakine şu fazlalığını alalım, dolanmasın ayağımızda.
Bunun içine de üç tane pırpır yapacağım. Şöyle bir, iki, bu da üç oldu. Burada kesmek zorundayım. Yandakinden de bu ilk baştakine ucuna atıyorum. Evet, şöyle. Buraya da üç tane pırpır yapmam gerekiyor. bir, iki ve üç. Bu sıramız da tamam. Son olarak üst kısma geçiyorum. Yine buradaki pırpırımızın ucuna atıyorum ve yandakine bunun ucuna da üç tane pırpır yapıp bitiriyorum. bir, iki, üç, bitti. Modelimiz bu şekilde oluyor. Basit bir model, kolay bir model. Herkesin yapabileceği bir türden. Ama gerçekten de hoş ve güzel bir model. Evet. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.